Merhaba arkadaşlar, ben Bora, yeni bir Minecraft videosu ile karşınızdayım. Yine Mineplex'te Dominate oynuyorum. Çok sevdim ya. Ya ben bundan sonra Dominate oynarken ve şey olacaksam, nedir onun adı? Mage olacaksam şey skiniyle geleceğim. Nedir onun adı? Ah, unuttum. Lan! Ya of! Ya seçmeyi unuttum. Kes kes ya, ölmem gerek zaten. Şimdi ölünce şurada doğacağız. Oradan Mage'in ben ekipmanımı değiştireceğim. Abi bak olmaz ama öyle ya. Mage. Heh. Et. Lan. Lan can canım gidiyor ha. Aa, abi. Lan. Abi içeri nasıl giriyorsun? Abi normalde ha bu map'te girebiliyorum, tamam. Olsun, bizim takım kazanıyor. Haha. Uf adam ya spam ya gerçekten mi ama ya? Abi ya yapmayın ya. Allah onların evine alevler salsın. Kasma kasma. Yes, kestim. Alev atıyorum değil mi? Evet. Lan ya bak yapma. Hı, tamam. İstenmiş şurada. Potato clip sandım ama. Benim flamethrower'ım var. Havanız kime? Haha. Bizde flamethrower var. Havan kime? Potato. Yandı. Öl, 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 öl. Abi niye suya girmiyorsun? Mal mısın ya? Abi gerçekten suya niye girmiyor? Geri zekalı mı? Şu cobweb ne işe yarıyor? Bununla ne yapıyoruz? Hiç bok olmuyor. O zaman bunu kullanalım. Ya zaten bu daha çok vuruyor. Neyin havasını düşüyor? Bir de flamethrower. yüzde yüz ben bunu kullanacağım yani. Allah onun evine alevler salsın. Ya abi bak. O lafı şöyle buldum. Şimdi ee, Yusuf ve Mert'le Yusuf ve Mert diye bir Mert'i biliyor olabilirsiniz ama Yusuf'la işte Minecraft diye bir serverda oynuyorduk. Ondan sonra o serverda e, Yusuf Mage'di. Ben de ay Yusuf da dedi ki Allah onların evine alevler salsın diyor. Zombilerin üzerine meteor atıyor. Her yer yanıyor. Onda daha güzel oluyor da bu da güzel.
O yüzden ben de onu söylüyorum. Dün dün. Güzel güzel oluyor ama ya. Çok sevdim ya bu oyunu. Daha doğrusu bu plugin'i. Oh, şimdi ben onlara spam kill çekeyim de onlar görsünler. Emi. Ne yapıyorsun Emi? Potato. Potato clip. Potato, potato, potato. Potato'yu da severim. Patates de severim. Seni kesmek istemezdim. Hayır. Öl. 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 Ya bak. Bak ben bunu hile sayarım. Banana. Kırmızılar bizden değil mi abi? Ah. Ah. Bak bu olmadı işte. Allah onun evine alevler salsın. Aa tabii. Uf. Abi ne kadar akıllıyım ya. Suyun içinde ateş atma özelliğini kullanmaya çalışıyorum. Abi işte beyin. Beynim bu kadar. Abi bir ee, şey ateş söner. İki zaten aslında ikinci bir şey bulamadım. Yan, yan her ya. Yandı sonuçta. Yandı hero. Şimdi biz Redis. Oha. Hayır, kaybediyoruz. Ya bak yapmayın şunu ya, yapmayın. Bu nedir? Kas. Dur bir dakika, o adam bizden değil. Aa, ne oluyor lan? Aha aha aha. Aha. Oha lan. Birden internetim gitti herhalde. Ya da yavaşladı yani, onu demeye çalışmıştım. Gelen gelmeyin abi. Ya abi bak, spam kill'i sayma ama ya. Spam kill de neymiş? Ee. Abi bütün sülale gelmişler lan. Yürü git. Yürü git sen de. Hepiniz. Allah hepinizin evine alevler salsın. Yanmış mı hepsi? Bir tek o yanmış. Ya of. Allah onun evine alevler salsın.
Aa, ha, sen kar topu at. Aynen aynen. Allah onun evini alevler salsın. Aa, o özel... Oo, yaktım. Bu özellik çok güzel lan. Suda yürürken altın buz oluyor. Pış. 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 Belanı versin. Küfür. Ne oluyor? Az önce bir şey oldu. Videonun orasını izlerseniz görürsünüz. Hem de izlenme kazanmış olurum. Aa, yanın. Ya, aha bomba attı. Patlayacak mı? Aa, patladı bile. Allah onun evine alevler salsın. Aha bomba. Bomba bomba bomba. Ha bence onu bizimkiler koymuştur lan. Aynen bizimkiler koymuş. Allah onun evine alevler salsın. Ne oldu lan şimdi? Ha? Aha. Gitsem mi? Öldüm. Ne oluyor? Bir dakika. Ne oluyor? Gördünüz abi. Gördünüz. Bakın. Gördünüz. Hadi. Öl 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 öl. İnsan yardım eder. Ha, kestim. Aa tabii rejen var. <laughs> Aa kaybettik. Üzüntü. Herkese iyi günler. Kapatıyorum.